Anarşizm nedir? Anarşizm hiyerarşik olmayan, yani sınıfların olmadığı devletsiz toplum düzenini savunan felsefi bir akımdır. Devlet ve devlet benzeri toplum üzerinde baskı ve güç oluşturan tüm egemen güçlerin insan doğasına uygun olmadığını ileri sürer. Anarşizm akımı insan doğasına uygun olmayan bu yapıların insana mutsuzluktan başka bir şey getirmeyeceği inancındadır. İnsanlar devlet olmadan da karşılıklı yardımlaşma ile oldukça mutlu yaşayabilirler düşüncesindedir. Anarşizmin tarihi kökleri. Anarşizm her ne kadar on dokuzuncu yüzyılda gelişen bir akım olsa da kökenleri itibariyle antik çağa kadar dayanmaktadır. Anarşist felsefenin ilk çağda en önemli temsilcisi şüphesiz Stoacı felsefe akımıdır. Stoacılara göre insan doğuştan doğası gereği iyilik üzerine doğar. Dolayısıyla böyle bir doğaya sahip olan insanoğlunun devlet gibi baskıcı bir kuruma ihtiyacı yoktur. İnsanoğlu devlete ihtiyaç duymadan devletsiz bir toplumda da yaşayabilir. Onlara göre erdemli bir insanın ahlaki davranışlar göstermesi için baskıcı bir devlet otoritesine ihtiyacı yoktur. Antik çağda anarşizmin bir diğer örneğini Uzak Doğu'nun gizemli akımı Taoizm'de görüyoruz. Taoizm'e göre devlet olmadan da insanlar uyumlu bir toplum içerisinde yaşayabilirler. Devletler toplumları düzene sokmak için yasa yaparlar. Fakat her yasa doğal bir ortamda yaşayan insanlar tarafından tepkiyle karşılanır. Devlet bu tepkiyi bastırmak için daha fazla yasa yapar ve baskıyı arttırır. Doğal olarak insanların baskı ve otoriteye tepkisi artar. Taoizm'e göre bu kısır döngü insanları daha fazla mutsuz ve yoksul yapar. Baskıyla bir çiçeği güzel yapamayacağınız gibi baskı ve otoriteyle bir toplumu daha mutlu yapamazsınız. on dokuzuncu yüzyıldan sonra anarşizm akımı felsefi anlamda sistemleşmeye başladı. Anarşizm akımının öncüleri şunlardır: İngiliz William Godwin, Alman Max Stirner, Fransız Proudhon, Rus Bakunin, Kropotkin ve Tolstoy'dur. on dokuzuncu yüzyıldan sonra anarşizm belli başlı iki temel akıma ayrılmıştır. Bunlar Proudhon ve Stirner'ın öncüsü olan bireyci anarşizm, Kropotkin'in öncülüğünü yaptığı komünist anarşizm. Fakat her iki akımın da ortak noktası bireylerin devlet baskısına bırakılmayacak kadar değerli olmasıdır. Anarşizmde devlet ve toplum yüceltilmez, değerli olan tek tek bireylerdir.
Anarşizm bireyin özgürlüğüne ve aklına yükümlülük ve sorumluluk getirip doğal özgürlüğünü elinden alabilecek tüm ahlaki ve hukuki otoriteleri reddeder. Bu akıma göre hiçbir hukuki sınırlamanın olmadığı bir toplumda asla kargaşa çıkmaz. Çünkü insan özgür ve iyi bir doğaya sahip olarak doğar. İnsanı kötü yapan ekonomik eşitsizlik ve sosyal adaletsizliklerdir. Bir yaşındaki bir bebeğin kötülüğünden kim bahsedebilir ki? Hayatında kötü kalpli bir bebek görmüş hiç kimse olamaz. Anarşizmde özgür ve erdemli insanların birbirine yardım ettiği bir hayatın mümkün olacağı görüşü hakimdir. Anarşist akımlar toplumu düzenleyen hukuk kurallarını reddederek yerine bireylerin aralarında yapacağı sözleşmeleri koyar. Bir bireyin herhangi bir sözleşmeye girmesi tamamen kendi iradesinde olacaktır. Fakat hukuk kurallarını o toplumda doğduysanız kabul etmek dışında bir alternatifiniz olamaz. Bireyin bir sözleşmeye girmesi onun özgürlüğünü kısıtlamayacaktır. Çünkü bu sözleşme bireyin iradesine dayanmaktadır. Proudhon'a göre anarşizm ile birlikte dünyadaki tüm devletleri ortadan kaldırmak mümkündür. Bu otoritelerin yerine bireylerin tamamen özgürce katıldıkları komünal topluluklar olacaktır. Bireyler özgürce bir aileye, aileler bir araya gelerek komünlere, komünler de bir araya gelerek federasyonlara katılabilir. Proudhon'a göre insanın doğal ve doğal olmayan hakları vardır. Özgürlük, güvenlik, eşitlik bir bireyin doğuştan getirdiği, toplumsal bir varlığa dönüşmesinde de önemli ve zorunlu bir görev üstlenen haklarıdır. Fakat özel mülkiyet bu türden bir hak değildir. Proudhon'a göre özel mülkiyet hırsızlıktır ve insanların ayrılmasına neden olur. Proudhon aynı zamanda ortak mülkiyet anlayışına da karşıdır. Çünkü böylesi bir hak anlayışı hem insan doğasına terstir hem de toplumların dinamik yapılarına uygun düşmez. Fakat komünist anarşizm, bireyci anarşizmden farklı olarak ortak mülkiyet anlayışına sahiptir. Anarşizmi özetlersek, anarşizm felsefi bir akımdır. Bireysel özgürlük, eşitlik ve güvenliğin vazgeçilmez haklar olduğunu savunur. Liberal demokrasiye sahip devletler de dahil tüm zorlayıcı otoritelere karşıdır. Hukuksal birlikteliklerden ziyade sözleşmeli bir toplum birlikteliğini savunur. İnsan aklı ve özgürlüğünün üzerindeki tüm ahlaki, hukuki ve dini baskılara karşıdır. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olmak adına abone olmayı ve videoya yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.